Merhaba, Bir Deste Seç Tarot açılımına hepiniz hoş geldiniz. Bu açılım aşk ne zaman? Bununla alakalı olacak. Yalnız şunu belirtmek istiyorum, birazcık daha açıklık getirelim. Aşk ne zaman derken burada böyle büyük aşkı buldum sonunda ve işte hatta ilişkim çok uzun, onu bilmiyoruz. Yani burada şey gibi düşünün, o kalbinizi attıracak şöyle bir... E, ya ben buralar birinden etkileniyorum falan diyeceğiniz tarzda bir şeyden bahsediyoruz. Yani küçük ölçekli olabilir, büyük ölçekli olabilir ama sonucunu bilmiyoruz. Yani burada ben çünkü kodlarken ve niyet ederken doğru kişi, aşık olup işte şu kadar da birlikte olacağı kişi gibi kodlamadım. Tamamen en yakında, yani yakın sürede gelecek o flört aşk durumu için niyet ettim. Bunu özellikle belirtiyorum bakın. Ee, ve şans verilmeli mi kısmına da bakacağız. Şimdi evet, yani biriyle karşılaşırsınız değil mi? Bazen bir şey hissedersiniz ama e, bir bakarsınız iki gün sonra ay yok bir şeyini görürsünüz ve belki istemezsiniz. Ya da tam tersine çok güzel bir yere de evrilecek olabilir. O yüzden biraz da böyle o tavsiye ne, yani daha doğrusu buradaki potansiyel ne, bunu da göreceğiz. Şimdi zamansız bir zaman için hazırlandı bu arada desteler. Ee, burada önemli olan seçerken gerçekten uyumlanabilmek, bir de dinlerken, dinleme esnasında baktınız başladınız dinlemeye ama mesajlar size geçmiyor. Yani böyle uyumlu olup olmaması değil konu. Yani bir hissetmiyorsunuz, anlatabildim mi? Sanki böyle dinlememeliymişim gibi. O zaman kapatın direkt videoyu. Yani sizin için bir mesaj olmayabilir içerisinde. Belki duymamanız gereken bir şey kendinize zorla duyduracak da olabilirsiniz. O nedenle lütfen burada kendinizi iyi tartın videoları izlerken. Sadece bu video için değil. Ee, size ait mi değil mi kısmını bence hissedebilirsiniz diye düşünüyorum. Pekala, şimdi ilk destemizi yorumlama kısmına geçelim. Şöyle ikinci ve üçüncü destemi kenara alıyorum. Evet, ilk deste sahipleri hoş geldiniz. Şimdi kartlarımı düzelteceğim. İlk önce şöyle bir koymak istiyorum açıkçası. Pekala. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi önce aa, bu kişi kim? Bir ona bakalım kimmiş. Değnek kralı, kupa dörtlüsü, değnek kraliçesi. Hmm, ilginç peki. Şimdi um, Koç, Aslan veya Yay burcu bir ateş grubu olması çok mümkün. E, burcu, yani güneş burcu bu olmasa bile kişi böyle özgüvenli, belki işte yakışıklı, kumral olma olasılığı yüksek, böyle e, biraz kendini gösterebilen cesur bir e, karakter gibi görünüyor. Karakter olarak böyle tanımlamak gerekirse. Yalnız sanki siz Ee, bu kişiyi eskiden daha çok istemiş ama şu sıralar çok da istemiyor olabilirsiniz ve yeniden peyda olacak olabilir kendisi. Böyle bir ihtimal var açıkçası. Ya da sizin ilk başta hemen ilk görüşte çok beğenmeyeceğiniz bir kimse olma olasılığı da var. Ya da kişi böyle düşünecek olabilir. Ama benim içimden geçen şey gibi. Böyle sanki ilkten pek yüz vermediğiniz ama sonradan böyle garip bir ya bir dakika ya ben hani biraz bir değişiklik hissediyorum kendimde ona karşı diyebileceğiniz birisi olma ihtimali var gibi görünüyor. Pekala. Ya da arkadaş çevrenizden birisinin istememe ya da beğenmeme durumu söz konusu olabilir. Bu arada hani kişiyi ona gösterdiğinizde ben hiç beğenmedim, senin tipin değil veya da işte her neyse. <laughs> Bu tarz bir şey söyleme olasılığı da olabilir. Peki nasıl bir tanışma bu? Nerede, nasıl bakalım? Değnek beşlisi, kule ve para e, kraliçesi. Hmm. Pekala. Şimdi burada özellikle arkadaşınızla e, gittiğiniz Boğa, Başak veya Oğlak Burcu'ndan olabilir. Çalışma arkadaşınız, iş arkadaşınızla gittiğiniz bir mekan olabilir. Özellikle kalabalık. Bunun ben böyle bir internet falan tanışması olduğunu hiç düşünmem. Hiçbir veri yok bununla alakalı. Bence internetten değil, bu yüz yüze bir karşılaşma, görüşme durumu var bence. Ve böyle çok hiç beklenmedik yani. Sanki böyle bu bence sizin iş arkadaşınız olabilir ya da dediğim gibi sizden yaşı büyük birisi belki bu kişi veya da çalışan bir arkadaşınız, siz çalışmıyorsanız bile böyle bir tema var. Ee, ve kalabalık bir ortam. Belki evet bu kişi yakın arkadaşınız, bununla gidiyorsunuz ama belki işte başkaları da var sizinle birlikte orada. Bu arada işin içine değnek beşlisi girdiği zaman, özellikle değneklerden kartlar girdiği zaman bu işte spor salonlarını falan da görmek mümkün. Hele ki yanında kule kartı Marsiyen bir enerjide. Dolayısıyla gürültülü, kalabalık, akışın çok olduğu bir mekan olması çok çok mümkün tabii burada. Pekala. Ee, ne zaman diye sorduğumuz zaman burada çok da güzel tarih kartları gelmiş. İmparator, Şeytan ve Kılıç Üçlü. Şimdi İmparator tek başına zaten Mart'ın son haftası, Nisan'ın ilk üç haftasını gösteriyor. Yanına düşen şeytanla birlikte Nisan'ın on beşi olabilir ama siz bu videoyu ne zaman izliyorsunuz tabii. O da önemli. Şimdi Nisan on beşi diyorum çünkü mesela atıyorum bundan sekiz ay sonra birisi açıp videoyu izleyecek olabilir. O yüzden bu da bir kalsın. Onun yanı sıra şeytan kartı bizim için Aralık'ın son haftası, Ocağın ilk üç haftasını gösterebilir. Yine videoyu ne zaman izleyeceğinize bağlı olarak çok yakın bir tarih olarak da gelebilir size. Bir de çok daha yakın bir tarih var burada. üç haftalık bir zaman dilimini görüyoruz. Bu da olabilir yine. Peki potansiyeli ne bu karşılaşmanın? Bir şeye dönüşür mü? Nasıl bir potansiyel vaat eder dediğimizde burada çok enteresan bir dizilim var ve e, yani Belki hiç denk gelmemiş bile olabilir. Öyle söyleyeyim yani bana. Kılıç sekizlisi, işte o yüzden istatistik, o kadar çok istatistik var ki kartların dizilimiyle alakalı. Kılıç sekizlisi, aslan adam ve para dörtlüsünü görürüz burada ve hepsinin ortak noktasında bir um, kısıtlanma, durma, aşırı güven ihtiyacı var. Ki yanına gelen kart Deceit kartı. Burada bir um, yani yeni tanıştığın yabancıya dikkat et diyen bir kart bu açıkçası. Çok çekici olabilir, işte çok sempatik olabilir ama dikkat et. Senden nasıl bir çıkarı olabilir acaba e, diye bir düşün diye uyaran bir kartımızla birlikte geldi. O yüzden burada direkt buna olmaz demiyoruz ama biraz kısıtlayıcı enerjisi olan, belki bir tık bir yere vardıramayacağımız, yani akmayan bir ilişki kalıbı olabilecek bir potansiyel vaat ediyor olabilir. Eğer böyle bir şey istemiyorsanız asla uzak durmanız gerekecek olabilir bu noktada. Bir de güven konusunda da işte özellikle para dörtlüsünde kıskançlık da var. Belki işin içinde çok büyük kıskançlığın girebile, girebilme potansiyeli olan iki çiftin bir araya gelişi olabilir bu. İki kişinin. Veya da işte aşırı güven ihtiyacı ve bir türlü işte bir yere varamama, gidememe, tıkanma gibi bir enerjisi olabilir. Ya da günü karşılaştığınız gün olmayabilir. Belki bir tık daha zaman vardır. Özellikle asılan adamla zaten birazcık durduracak ve bekletecek. Ama size tavsiyem bu kişiyle alakalı, eğer gerçekten de bu formda birisi çıkarsa karşınıza, siz uyumlanmak zorunda değilsiniz tabii ki, bu mesaj size gelmiyor da olabilir ama geldiğini hissediyor ve düşünüyorsanız belki hızlı ve aceleci ilerlemek yerine şöyle bir güvenebilir miyim? Tabii ki ilk tanıştığınız kişiye elbette hiçbir zaman güvenmiyorsunuz ama e, çok aşırı büyük hayalperest ve beklentilerle yaklaşmamak daha tabii iyi olabilir e, diye düşünüyorum. Yani yaşayıp görmek lazım. Gerçekten de böyle birisi var mı, çıkacak mı ve çıkınca siz nasıl hissedeceksiniz kısmına elbette. Pekala. Umarım yardımcı olmuştur bu yorum sizler için. Şimdi geçelim ikinci deste sahiplerine. Evet, ikinci deste sahipleri hoş geldiniz. Evet, bakalım. Şimdi ilk önce kimmiş bu kişi? Kupa Kralı, ee, Azize ve Kılıç Yedilisi. Vallahi bu kişi size karşı çok yoğun duygular içerisinde. Onu söyleyeyim.
Ya da hissedecek. Ama özellikle yanında kılıç yedilisiyle birlikte sanki sizi uzun süredir ya izliyor ya biliyor ama bir şeyler var açıkçası. Bu kişi sizi izliyor ve bir şekilde görüyor. Sosyal medyadan olabilir, gerçekten olabilir. Belki aynı iş yerindesiniz, belki işte iş yerleriniz yakın, gelip geçerken görüyorsunuz birbirinizi. Onu bilemiyorum ama bu kişi sizin için ciddi anlamda yoğun duygular besliyor olabilir. Bu illaki çok seviyorum demek değil. Sizi belki daha henüz tanımıyor ama gördüğü kadarıyla bile olsa ya tam benim tipim dediği bir tipsiniz sanki onun için. Ve gözü resmen sizin üzerinizde, onu söyleyeyim. Bayağı sizin üzerinizde yani. Siz daha belki onunla karşılaştınız, karşılaşmadınız ama bu kişi bence çoktan sizi görmeye başlamış bir kere, onu söyleyeyim. Peki nerede, nasıl bir karşılaşma bu? Tılsım beşlisi, ee, ölüm ve İmparatoriçe kartı, bu da ilginç. Şimdi bu uzun süredir kullanmadığınız bir uygulama olma ihtimali var. İnternetten konuşuyorsak. Uzun süredir bir post paylaşmadınız. Diyelim ki Instagram bu, D M'den yazacak size diyelim ki. Ama hiç uzun süredir post paylaşmamışsınız ya da bir uygulama var. İndirmişsiniz ama diyorsunuz ki üç ay önce en son açtım belki. Duran bir uygulama. Ee, bu bir tanışma uygulaması olabilir, normal bir sosyal medya vesaire olabilir. Bu böyle bir şey olma ihtimali var. Ya da şimdi Tılsım Beşlisi ve özellikle burada ölümle birlikte ölüm bize başkalarının bilgilerini de gösterebiliyor. Yani e, dolayısıyla e, onu saklama ile alakalı bir tema. Bu ne demek? Örneğin farklı bir kimlik kullanarak, yani bu yine bir sosyal medya hesabı mesela ama kendi ismime değil, yani fake bir sosyal medya hesabı diyeyim. Okey. Böyle bir yerden tanışmayı da gösterebilir yine aynı şekilde. Belki size o fake hesaptan yazıyor gibi düşünebilirsiniz yani. Hmm, bayağı ilginç. Ya da uzun süredir gitmediğiniz bir yer olabilir bu arada. Çok uzun süredir ya buraya da ne zamandır gitmiyordum dediğiniz bir yerde olması mümkün. İşin içine ölüm kartı girdiği zaman bankalarda gündem olabiliyor bu arada. Bankada tanışmak mümkün olur mu ya da karşılaşmak diyeyim ya da en azından. Mümkün olabilir elbette. Pekala. Hı hı, bu da ilginç <laughs> oldu. Ee, ne zaman diye sorduğumuzda çok kısa tarihler var. Değnek dokuzlusu bir kere dokuz gün zaten ya da içinde bulunduğumuz ayın dokuzunu gösterebilir ya da bekleyen. Kılıç ikilisi iki haftayı gösterecek ki dokuz gün ve iki hafta zaten hemen hemen yani benzer süreçler, çok alakasız değil. Yanında kader çarkıyla birlikte gelmiş. Yine on numaralı kart olduğu için ayın onu falan gibi bir süreci verebilir mi? Verebilir. Bunun yanı sıra çok böyle bir um, gerçekten de değişmeyecek, o gün orada karşılaşacaksınız dediği bir zaman dilimini de gösteriyor olabilir, betimliyor olabilir bizim için. İlginç yani peki ama kısa süreler var yani baya baya kısa süreler var. Potansiyeli ne diye baktığımda çok güzel geldi.
Kupa yedilisi, değnek ası, güneş kartı. Şimdi böyle açıkçası çok da böyle kafanızda kurduğunuz, çok hayal ettiğiniz bir şeyi size verme potansiyeli var bu enerjinin, bu e, tanışmanın ya da bu karşılaşmanın. Özellikle güneşle birlikte burada kendimi iyi hissediyorum, motivasyonum artıyor, kendime güvenim artıyor. Sabah motive bir şekilde uyanıyorum. Belki boostluyor beni bu enerji, bu beğenilmek, işte arzu edilmek, kişinin benimle ilgilenmesi ama oldukça bana iyi geliyor. Dolayısıyla güzel bir potansiyel arz ediyor. Eğer ki ilişkiye dönerse ya da en azından flört her neyse. E, mesaj kartı da çok çok güzel geldi zaten. Adak kartı geldi burada. Diyor ki bu kart e, sana stabilite veren, sana e, iyi gelen şeyleri korumaya çalış hayatında diyen bir kart. Dolayısıyla eğer bu kişi gerçekten bana böyle gelecekse o zaman mesaj olarak da evet bunu koru e, diyecek bir kart. Çok istediğimiz bir şeyin olmasını da gösterebilir elbette ve stabil bir enerjinin geldiğini gösterebilir. Yani böyle dengesiz, bir gün var bir gün yok, işte bir gün ilgili yarın işte hiç ilgisiz falan gibi bir şey değil de sanki daha süreklilik duygusu arz edebilecek bir enerjiyi gösterebilir. Ee, ve zaten demiştim kişi siz, bence kişi sizi gördü zaten. Yani bence kişi zaten sizi gördü ve bayağı bir çarpılmış, onu söyleyelim. Özellikle yanında Azize ile birlikte. Yani tam benim tipim deyip böyle gözü üzerinizde yani bir şekilde sizi görmüş bu kişi. Ve gizliden belki işte sahte bir profilden vesaire belki de sürekli hani paylaştığınız postları vesaire belki bakıyor. Tabii sosyal medyadan örnek veriyorum ama belki hesabınız bile yok ama bir şekilde bence bu kişi sizi görüyor. Onu söyleyeyim yani. Ya da gördüğü zaman çarpılacak ama burada evet yani siz ne hissedersiniz kısmını siz bilirsiniz ama o zaten hissedeceğini hissetmiş gibi görünüyor. Pekala, hadi hayırlı olsun şimdiden. Geçelim üçüncü deste sahiplerine. Üçüncü deste sahipleri hoş geldiniz. Evet, hadi bakalım başlayalım. Şimdi ilk önce kim bu kişi? Bundan konuşalım. Ee, para beşlisi, kılıç onlusu, değnek dörtlüsü. Hmm. Peki, burası ilginç. Şimdi bu kişi sanki uzun süredir Uzun süredir böyle bir kısıtlılık yaşıyormuş gibi. Uzun süredir bir ilişkisi olmayabilir. Bir ilişkisi uzun süre önce bitmiş olabilir. Bayağı uzun süreli bir ilişkiyi bitirmiş ya da uzun süredir bir ilişkisi olmayabilir. Hı hı. Ama yanında gelen değnek dörtlüsü ilginç çünkü şu, şimdi burası işi ilginçleştiriyor. Çünkü şu anda bu kişinin bir ilişkide olma ihtimali görünüyor. Özellikle değnek dörtlüsüyle birlikte. Yani hmm, bir kısıtlılık söz konusu ama aynı zamanda da bir ilişki ihtimali var. Yani sanki kişi şu anda bir ilişkinin içerisinde olma ihtimali var. Ya da hadi şöyle diyelim, ilişki arayışında olabilir diyelim ya da. Tamam mı? Ya da böyle diyelim. Pekala. Ee, nasıl bir karşılaşma bu diye baktığımızda kupa altılısı, kupa ikilisi, para kraliçesi. Hmm. Şimdi bu e, çok gittiğimiz bir yeri gösterebilir, tamam mı? Eskidendir beri gittiğimiz bir mekanı vesaire gösterebilir bizim için. Çocukluk arkadaşımızla falan buluşmaya giderken, eski bir dostumuzla buluşmaya giderken bir tanışma, karşılaşmayı da yine gösterebilir. Özellikle iş arkadaşını vurgulayabilir tılsım kraliçesi. Çalışan bir kadını vurgulayabilir. Bizden yaşı büyük bir kimseyi vurgulayabilir. Ya da Boğa, Başak veya Oğlak Burcu bir kimseden bahsediyor olabilir. Ama sanki böyle çok sevdiğimiz birisi. Ya da ilişkisi olan bir kadın ve işte ben E, yanına gidiyorum, onun ziyaretine gidiyorum ya da onunla buluşuyorum gibi böyle bir tema var. İnternet olduğunu düşünmüyorum. Bununla alakalı hiçbir tema yok burada. İnternetten tanışma vesaire gibi. Ne zaman diye sorduğumuzda değnek yedilisi, kupa yedilisi ve değnek dokuzu var. Şimdi burada iki ihtimal var. Günlerden bahsedecek olursak en kısa zaman için yedi gün ve dokuz gün süreçleri var. Ayın yedisi ve dokuzunu yine gösterebilir. Bir de yedinci ay veya Temmuz'un yedisi dokuzu veya Temmuz'un yedi dokuz aralığını da gösterebilir. Bunları not alabilirsiniz. Bu bu şekilde tarihler. Peki potansiyeli ne diye sorduğumuzda burası çok ilginç çünkü kılıç ikilisi, büyücü, kılıç, kılıç ası var burada. Şimdi potansiyelde birazcık kuşku uyandıran bir şey var. Yani sanki ilişkiye başlama ya da ilişki demeyelim de tamam hemen adını koymayalım. Sonuçta bu böyle bir hani bir potansiyel, yani birisiyle tanışıyorum, etkileniyorum biraz gibi düşünün. Ee, sanki yine de böyle içimde bir kuşku var gibi. Bu kuşku da karşı tarafı e, etkileyip etkilemediğim ya da manipüle edip etmediğimle alakalı. Şimdi bak işler burada enteresanlaşıyor. Şimdi diyeceksiniz ki ne alaka? Buraya geliyorum, çok daha netlik kazanacak. Bu kartın tersi Ya ben haksız bir kazanç mı sağladım? Doğru mu yaptım, etik mi yaptım falan gibi sorgulayan bir kart. Tamam mı? Aklınızda size bunu böyle soruyor mu? Sen böyle bir şey mi soruyorsun diyen bir kart daha doğrusu. Yaptığınızı iddia eden bir kart değil ama bakın onun altını çiziyorum. Yapıyorsunuz diye iddia etmiyor. Sadece bazen örneğin diyelim ki terfi alıyorsunuz. Bu kartın aynen anlattığı şey şu. Terfi alıyorsunuz. Aslında hak etmişsiniz ama içinizden diyorsunuz ki ya acaba ben diğerinin istemeden şöyle olunca ayağını mı kaydırmış oldum? Yani niyetiniz hiç o değildi aslında yaparken vesaire. Ama yine de o terfi ya da o aldığınız o güzel haberi ya da o gelişmeyi hak et, tam olarak rahatlıkla, gönül rahatlığıyla hak ettiğine inanamama. İna, hak etmeme değil, siz bir türlü kendinizi ikna edemiyorsunuz. Anlatabildim mi? Yani bu kart size sen haksızlık yapıyorsun ve hak etmiyorsun demiyor. Şunu söylüyor. Neden inanamıyorsun? Ya neden kendini başarıyı kabul edemiyorsun ya da güzel olan bir şeyi kabul edemiyorsun? Yani biraz tadını çıkar diyen bir kart aslında tam tersi. Dolayısıyla burayı doğru anlayalım. Aman orada bir yanlış anlaşılma olmasın. Ve yine burada kılıç ikilisi ve büyücüyle bunu çok güzel anlatıyor aslında. Yani durumu manipüle mi ettim şüphesi var burada. Ee, ve bunu netleştirme çabası potansiyelde. Şimdi burada şöyle bir şey devreye giriyor. Acaba ve acaba bu kişi bu kişi e, eski bir arkadaşınızın çok çok eskiden, ta belki on sene önceden küçük kısa bir flörtü müydü de. Mesela örnek yani bu. Siz kendinizi durumda böyle ya acaba hani ben yanlış mı yapıyorum ya falan. Hani ta on sene önce belki iki gün görüştüğü birisiydi. Ortada hiçbir ciddi mevzu yok. Ama ya bu yapılır mı ya, ben ondan hoşlanmamalıyım gibi mi hissedip düşünüyorsunuz? Anlatabildim mi demek istediğimi? Bu tatta bir şey var sanki ortada gibi görünüyor burada. Bu bayağı bir ilginç yani. Ha, potansiyelde olayları netleştirebilir misiniz? Netleştirebilirsiniz. Yanlışlıkla yalan söyleyerek işe başlamış, tanışmış olabilir misiniz? Örnek veriyorum bu arada, farazi. Evet, peki sonradan netleşebilir mi? Netleşebilir. Bir sorun yok. Sadece siz kendi kendinizi kötü hissetmeye, kötü hissettirmeye çalışabilirsiniz. Yani ben hak etmiyorum ya da ben yanlış bir şey yaptım gibi. Ve altını çiziyorum, bu kartta yaptın demez, neden böyle düşünüyorsun diye sorar. Yani neden kendini suçluyorsun durduk yere ortada bir şey yokken ya da hata aramaya çalışıyorsun kendinde aslında diye soracak bir kart. O yüzden burayı çok daha iyi anlayalım.
Ve bunun üzerine bir düşünelim. Şurası çok ilginç mesela kim diye sorduğumuzda özellikle değnek dörtlüsünde evet bir ilişki yaşayacağımız birisi mi yoksa halihazırda biri mi var? O yüzden mi kendimi kötü hissediyorum? Belki bilmiyordum ilk karşılaştığımda, sonradan öğreniyorum. İlişkisi yeni bitmiş bir kişi olabilir mi? Biraz zor, öne gelmesi lazımdı kartın. O yüzden o şekilde yorumlayamıyorum. Ama bir şekilde belki de bu kişiyle örneğin bir iş ilişkim var ve yine de kendimi ya ben acaba hani hmm, iş arkadaşımla böyle kar, bu tarz bir şey hissetmem doğru mu diye belki kendimi sorguluyorum o noktada gibi gibi. Yani illa çok etik dışı falan bir meselenin içerisinde olmanıza gerek yok. Ama bunu kendinize böyle bir garip hissedeceğiniz ve kendinizden bir tık böyle kuşku duyacağınız bir şey, bir karşılaşma gibi duruyor burada. Eskiden tanıdığımız birisi olabilir mi? Olabilir bu arada. Bu da mümkün. Eskiden çalıştığımız birisi olabilir birlikte. Belki küçük bir flört yaşadık, tekrardan peyda oluyor ama ki tekrardan bir şeyler hissediyorum. Bunlar da mümkün tabii ki, özellikle kupa altılısının olduğu yerde. Yani çok çok mümkün. İlla böyle olacak diye bir kaydı yok, ayrı mevzu. Umarım yardımcı olmuştur bu yorum sizler için. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.